Bak elemanlarınla nasıl ilgilendik dersin.
He? Nasıl?
Şey, o getiren ajans sahibi değil miydi? Ne?
Getiren ajans sahibi ne haber? Bak bakayım bana. Suzanna. Video. You know? Video and I attack the YouTube.
YouTube.
Yes.
Yes. <laughs>
Yes.
I don't know.
Oo, YouTube'a daha kimler girdi bakayım. Sen nasılsın?
No.
He?
Not E. No, no, no. Don't.
Don't? Ne don't?
Don't bekle thank you.
Okay. You are very tired and
Yes.
Gökhan.
Heh.
Evet. Bunlar da buradan bakıyor. Al sen şunu biraz daha çek. Beni de çek bu arada. Çekerken çek. Şu anda video kaydediyor.
Tamam.
He, erkekler bitmişti sahi değil mi?
Sen çok karanlıkta kalıyorsun. Gram veriyorsun şu anda.
Olsun.
Burada ne yazıyor?
Bak gö
Tamam geç. He?
göbeği içeri çek.
İzledin mi akşam?
He? He ya bitti ya var ya. Hayatında boşluk var değil mi sana?
Okey.
Kuzey Güney de bitti.
Tamam Gökhan yeter git.
Ah.
Ver bakayım bunu bir durduralım biz. Gökhan. Bak bakayım.